Webtekno Plus'tan hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda stüdyomuzun yeni hava temizleyicisi Philips 800i serisi kompakt hava temizleyiciyi misafir ediyoruz. Bazı laflar dile pelesenk oluyor, misafir ediyoruz dememek lazım aslında. Herhangi bir penceresi olmayan baya baya karanlık oda diyebileceğimiz bir stüdyomuz var. Böyle olunca hava temizliği baya sıkıntı olabiliyor. İşte hem pencere olmaması hem de tüm duvarların, yerin ve tavanın yalıtım malzemesiyle kaplı oluşu tüm tozun süngerlere yapışmasına sebep oluyor. Bu yüzden havalandırmaya ilave bir hava temizleyici de bizim için şart oluyor. Bu işi bizim için bu cihaz gerçekleştirecek. Cihazın hepsi burada puanı 4.5 ve hakkındaki yorumlar genelde iyi. İşte uyku kalitesi arttı diyen var, sensör algılaması çok güzel diyen var, 20 metrekare için ideal gibi yorumlar var. Peki bize neler sunuyor? Bunlara bir bakalım. Öncelikle cihazın 49 metrekareye kadar bir kapsama alanı var ama bunu kullanacağım alan 50 metrekare benim işimi görür diye düşünmemek lazım. Bu kapsama alanı odanın şekline ve cihazı yerleştirdiğiniz kısma göre tabii ki değişiyor. Bu zaten her hava temizleyici için geçerli. Bence kullanacağımız alanın bir tık fazlasına hitap eden bir hava temizleyici bakmakta fayda var. Böyle düşünmemin teknik bir sebebi yok bu arada. Tamamen kişisel bir görüş. Ama sonuçta her cihaz gibi bunlar da zamanla performans düşüşü yaşayabilir. Kapsama alanında bir düşüş falan olabilir veya kullanacağımız alan yoğun kullanım gerektirebilir ya da şu an 20 metrekare yarın öbür gün 40 metrekare bir yere geçebilir falan filan, işte bir sürü sebep. O yüzden bir tık daha güçlü olması göz çıkarmaz diye düşünüyorum. Gerçi biz biraz abarttık. Yani aşağı yukarı 30 metrekare burası. Biz 49 metrekarelik bir şey aldık ama işte hem daha güçlü olsun hem belki yarın öbür gün daha büyük bir alanda kullanırız diye düşündük. Marka cihazın 20 metrekarelik bir alanı 16 dakikada temizlediğini belirtiyor ama 49 metrekare için, yani çalışabildiği maksimum alan için optimal bir süre göremedim ben açıkçası. Bu arada cihaz 20 watt güçle çalışıyor. Yani aşağı yukarı bir ampulle eşdeğer bir güç tüketimine sahip. Hava temizleyicilerde bu önemli çünkü 24 saat çalıştırmak isteyebilirsiniz veya çok uzun süreler yoğun çalıştırmak isteyebilirsiniz. Cihaz bu konuda düşük güç tüketimiyle öne çıkıyor. 190 metreküp bölü saatlik bir temiz hava dağıtım hızı var ve kirli havayı çekme kısmına baktığımızda 0,003 mikrona kadar olan parçacıkların %99.5'ini yakalıyor. Bunların içine ne dahil? İşte bakteri, polen, toz, evcil hayvan kepeği ve kokular bu partiküllere dahil. Ayrıca bağımsız testlerde de havadaki virüs ve aerosol, yani sis gibi, duman gibi, sprey gibi havada dağılabilen sıvıların %99.9'unun temizlendiği belirlenmiş. Artık atlattık ama 2 yıl önce yüksek ihtimalle hava temizleyiciyi koronavirüs için alacaktık. Hava temizleyiciler genel olarak Covid-19'a karşı kesin koruma sağlamıyor dostlar. Cihazın resmi sayfasında bununla ilgili şöyle bir kısım var. Bağımsız testlerde havadaki virüslerin ve aerosollerin %99.9'unu temizlediği belirlenmiştir. Aynı zamanda koronavirüs için de test edilmiştir. Testle ilgili dipnota baktığımızda bahsedilen testin kuş koronavirüsüyle yapıldığı Ve onun üstünde de hava temizleyicinin tek başına Covid-19'a karşı koruma sağlamadığı, sadece kendiniz ve ailenizin koruma planının bir parçası olarak kullanabileceğiniz ifadesi yer alıyor. Yani solunum yoluyla bulaşan virüsler için hava temizleyiciyi salt bir kurtarıcı olarak düşünmemek lazım. Bunlar sadece yardımcı oluyor. Hava temizleyici küçük partikülleri şu kısımdaki akıllı sensörle arıyor. Markanın belirttiğine göre dakikada 1000 kez tarama yapıyor. Sensörün önünün kapanması durumunda veya genel olarak performansının düşmemesi için 2 ayda bir sensör kısmının kulak çubuğuyla böyle o tarz bir şeyle temizlenmesini tavsiye ediyor Philips. Bu da cihazın performansını koruması için dikkat edilmesi gereken şeylerden biri. Cihazın tasarımına baktığımızda gayet sade ve küçük bir cihaz olduğunu görüyoruz. Yani koy bir köşeye çalışsın minvalinde bir boyutu var. Cihaz tek renk olarak satışa sunuluyor. Diğer tasarım detaylarına baktığımızda alt kısımda hava girişi, üst kısımda ise temiz hava çıkışını görüyoruz. Üst kısmın orta kısmında da bir ekran var. Açma kapama tuşu burada değil, arkadaki adaptör girişinin orada ama cihaz açıkken bütün işi bu ekranla hallediyoruz. Gayet basit çalışıyor. Ortada bir tuş var. Buradan gücü ayarlıyorsunuz. Zaten uyku modu, yani düşük mod veya turbo modu veya otomatik mod. Onu direkt buradan ayarlayabiliyorsunuz veya Philips'in uygulamasından da ayarlayabiliyorsunuz bunu. Hatta isterseniz ne kadar sesli çalıştığına hemen bir bakalım. Sonuçta bunu yatak odamızda da kullanabiliriz. Ya sesi uyutmayacak bir boyutta mı değil mi? Bir ona bakalım isterseniz. Şu an uyku modunda cihaz ve direkt dibine tutuyorum yani. Muhtemelen yatak odasına koyduğunuzda hani hemen yanınıza koymayacaksınızdır. Biraz susacağım çünkü benim sesimi de algılıyor şu an. Yani uyku modunda 38-39 desibel civarında. Şimdi bir turbo modunu deneyelim. Burada ses biraz yüksek hakikaten. Şu anda hani kameradan görebilmeniz için dibine tutuyorum. Yani 74-75 desibel civarında bir ses çıkarıyor. Turbo modunda tabii ki hani uyumakta zorlanabilirsiniz bu çalışırken ama uyku modu gayet sessizdi yani. Mod tuşunun etrafındaki yuvarlak ışık ortamın hava kalitesini gösteriyor. Maviden kırmızıya kadar değişiyor. Hava kalitesini ister bu ışıktan isterseniz de Philips Air Plus uygulamasından takip edebilirsiniz. Az önce de dediğim gibi. O hem bulunduğunuz bölgenin yani ilçenin ya da mahallenin hem de odanın hava kalitesini gösteriyor. Ve ek olarak PM2.5 veya alerji riski seviyelerini de uygulama üzerinden görebiliyoruz. Philips Air Plus'a bağlanmak için cihazın üstündeki Wi-Fi işaretinin yanıp sönmesi yeterli bu arada. Kolay bir kurulumu var. Az önce gördüğünüz Wi-Fi işaretinin olduğu kısımda bir filtre uyarı göstergesi de var. Bu gösterge filtre dolduğunda ya da bakım gerektiğinde yanıyor ve sizi bu konuda uyarıyor. Cihaz Nano Protect HEPA filtre kullanıyor ve az önce bahsettiğimiz o küçük hava parçacıklarını bu filtreye depoluyor. Tek handikapı bu filtrelerin pahalı olması. Bu model için orijinal filtreyi 2700 lira civarında bulabildim. Pahalı gerçekten. Yan sanayide olur deyince 800 liraya buldum ama uyumlu mudur, değil midir? Hadi filtre yuvasına oturttuk ama orijinal filtre performansı sunar mı? Bunların hepsi risk faktörleri tabii ki. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim dostlar. Bu videoda konuğumuz tam adıyla Philips 800i serisi kompakt hava temizleyiciydi. Şu an kendisini 6000 lira civarında bulabiliyoruz. İsterseniz daha uygun fiyatlı alternatifleri de inceleriz tabii ki. Sizce hava temizleyici her eve lazım mı yoksa Yoksa pencereden gelen havanın yeterli olduğunu düşünüyor musunuz? Lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Başka bir Webtekno Plus videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.